Şimdi İ B B kısırlaştırması için gideceğiz. Sırada bu kızımız var. Ee, bazen video paylaştığımda soruyorlar. Ya işte aç bırakman lazımdı, kısırlaştırmaya götürüyorsun. Yani kırk tane kedi kısırlaştırmışım arkadaşlar. Yavaş bir videodaki kanalları izleyin. Şey, kanaldaki videoları izleyin. Ters söylüyorum. Ondan sonra ona göre. Şimdi bu kedileri ben neden doyuruyorum götürmeden? Çünkü bunlar gece on ikiden sonra orada aç bırakılacaklar. Yani kısırlaştırma bugün yapılmayacak. E ben şimdi bunu zaten aç götürsem bir de gece aç kalacak. Daha öğlen saati şu anda. Gece de sabaha kadar aç kalacak. E sabah altı buçukta alacaklar kısırlaştırmaya. E yirmi dört saat aç kalır mı? Hadi sekiz on saat kalsın. Yani o yüzden ben besleyip alıyorum. Şimdi ben buradan bir de bunu ta Kadıköy'e götüreceğim. Ya arkadaşlar onu da söyleyeyim. Hayırlısı inşallah bakalım. Bunu da inşallah güzellikle tamamlarız. Tamamına erdiririz. Evet. Alttaki, üstteki. Heh. Şimdi metrobüsünden Kadıköy'e. İyi ki arabada değiliz, ha, trafiğe bak. İyi ki metrobüsteyiz. Hani, hani, hani. Nereden bakıyor? Ben çektiğim yerden bakmıyor ki, başka yerden bakıyor. Evet. Hmm. Hepsi kısırlaştı bunların. Onu ben çok çok mutlu edeceğim. Artık o kendisi için yaşayacak. Çoluk çocuk derdine düşmeyecek. Şu mamayı da alalım. Bir dakika. Bir tane de eldiven. Bir de çöp poşeti lazım bize. Tamam. Her şey var. Tamam dur. Bunu da çöp poşetimize koyalım. Şuradan gelsene. Şimdi açacağım ya kediyi. Tamam, tamam. Dur, tamam, çıkarıyorum, çıkarıyorum. Batikonu da sıkmam lazım. Dur, sırtım mırtım açıldı açık. Ben şimdi ben onu batikonunu hemen ayarlayayım. Az da bir şey batikon sıktım mı? Biraz yesin de. Sonra kaçar maçar. Hı. Son operasyon. Hiç kaçmadı ha.
Hadi bakalım sen de kendin için yaşa. O şimdi koş, bence şu bahçeye dalacak. Sen inip o yaş mamayı ona götüreceğim, bırakacaksın. Çekileceksin, o öyle yiyecek. Öyle tahmin ediyorum. Ha?
Bence de öyle oldu.
İstersen hiç e, açma, açmadan box'la mı versem sana onu?
Olabilir.
Ha, in sen. Şu kutuyu versene bana, çöpe atayım. Ha, ver onu. Ondan sonracıma. Sen in, ben sana box'ı vereyim.
Hazır mıyız kutu açılış?
Hadi bakalım. Artık doğurmayacak. Bitti o iş. Ah. Açma, ben yaş mamayı vereyim sana, ne zaman açacağını söyleyeceğim. Hah. O tarafa çevir yüzünü. Ağaca doğru çevir, mamayı da ağacın oraya koy. Hah. Al mamayı da şimdi. Hadi bakalım. Aç. Kestin mi hepsini? Aç çıksın. Hadi. Ha, sen şimdi o zaman baksa al gel, o mamaya gelsin. Bu tarafa geliyor ya. Sen elleme abisi. Sen şöyle çekil. O ilaçlı mamayı yesin. Kız nereye gitti o?
Anne oradan mı versek?
Oradan ver Sev- Sevgi abla. Tamam, oradan verecekler. Sen oradan versene mamayı. Ya da
Sepetle verebiliyoruz.
ha e, şuraya koysan bence o geri gelir.
Camdan şuradaki cam var ya.
Sen çıkınca gelecek. O mamayı al. Bak mamayı al, o gelir. Mamayı al, kutunun oraya koy. Ha.
Nereye? Oraya alışık da oradan.
Ha tamam, o zaman al oradan ver. O ama oradan yavrular da yerse.
Yavrular gelmiyor oraya.
Ha, gelmiyor mu? Tamam. Oradan ver. Ver sen bana. Ha.
Bak oradan bekliyor, görüyor musun? Hep oradan veriyorduk ya bir ara.
Ha. Dur bakayım. Hani ha bak oradan bakıyor bana. Nereden ya, dur göremiyorum. Ha orada bak. Camdan besleyeceklermiş. Ha. Kuru mama da beğenmiyor.